Logoda var ya İpek
Hadi kadro gelmiş.
Diğeri nerede? Diğeri güzel çıkmadı. Dedim hangisi güzel çıkarsa.
Tamam, görüşürüz. Şunu da şey mi yapalım? Bunu nasıl yapacağız?
Onu böyle görüntü alırız.
Evet, ekmek berekettir inşallah, hayırlı uğurlu olur.
Hayırlı olsun.
Hay Allah, bismillah. Evet, teşekkürler. Hadi şeyler Hadi Allah'a emanet olun.
Buyurun efendim.
Evet. Hadi hayırlı cumalar, hayırlı bayramlar. Al bakalım, hayırlı bayramlar.
Buyurun efendim.
Hayırlı bayramlar. Al bakalım hadi. İyi, Allah'tan poşetlemişsiniz. Al bakalım.
Hazırladık, yoğunluk.
Al bakalım. Hadi hayırlı bayramlar. Al bakalım. Hayırlı bayramlar. Evet, burada bayağı var. Yetişecek mi hepsine? Hayırlı bayramlar.
Ekmeğimiz var, sıkıntı yok.
İyi.
Devamını getiririz efendim.
Hayırlı bayramlar.
Poşetli olanları.
Hayırlı bayramlar. Hadi hadi.
Zaten kerem gel.
Hadi fazla istemeyin. Herkese yetmeyecek çünkü arkadakiler de almazsa onlar ayıp olur.
Çok var Sayın Başkanım, çok var orada.
Çok var değil mi?
Valla çok var. Ben ona göre bir
Eltim doğum yapmış dedi. Ne yapayım ben? İpekyolu Belediyesi olarak halk ekmek büfelerimizi açmaya başladık. İlk aşamada 20 adet halk ekmek büfesi merkezdeki mahallelerimizde hizmet vermeye başlayacak. Daha sonra peyderpey ihtiyaçlı görerek hizmet vermeye başlayacak. Buradaki temel amacımız kaliteli, sağlıklı üretilmiş ekmeği ucuz, daha ucuz bir şekilde ihtiyaç sahipleri başta olmak üzere tüm hemşehrilerimizin hizmetine sunmaktır. Ekmeğin fiyatı 2 TL olarak şey yaptık, belirledik. Bu kapsamda bayramın da gelmesiyle beraber, bayramın gelmeden önce tüm ekmek büfelerimizi inşallah hizmete sunacağız. Halkımıza, hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Çekim yapalım.
Bir tane de şey var.
Serserî ser çavan.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun teyze. Hadi çocuklar geçin arka tarafa.
İsmim Halil İbrahim Acar, Van Ekmek üretici sorumlusuyum. Daha önce Tuşba ve Edremit'te yapmış olduğumuz halk ekmek hizmetini İpekyolu Belediyesi'ne de İpekyolu Belediyesi mahallelerimizde hizmete başlamıştır. Günlük 300 bin kapasiteli tesisimizle İpekyolu'nda hizmete başlamışız. Şehrimiz ve ilçemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki gelen hizmetlerden yani mutluyuz. Önemli olan bizim için zaten halktı. Halk ekmeği de bu konuda hem ucuz, bugüne özel de zaten Kaymakam Bey'in gelişiyle özel, hem de mübarek güne özel bedava simit, poğaça falan öğrencilere, halka dağıtılıyor. Bu bizi mutlu eder tabii ki. Yani halk için yapılan her iş bizi mutlu eder. Söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum.